Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi korsanı çıkaracağım. Nora dışarıdayken korsanı da çıkartayım. Gel bakalım korsan. Biraz spor yapsın. Hayır! Ana! Pars! Vay anasını, Pars iki tane şeyi de sahiplendim. Korsanı direkt yere Lady! Lady sen gel, seni içeri atayım. Seni Esko'nun yanına atalım. Gel Lady. Gel Lady bakayım. Oo, o Lady de ağırmış ya. Dur! Çıkarın! Hoppa Lady gel. Hayır mı? Lan hayır. Lady gel. Lady gel. Oo. Hayır, dur, git. Hadi Lady gel. Lady gel. Lady de ağırmış bayağı ya. Gel korsan gel. Korsan dolaşsın. Efendim. Aleykümselam kardeş. Tamam tamam gel. Yok çok sağ olasın. Ek, ekmek şey alabilirsin yolda bekliyorum. Evet. Tamam kardeşim sağ olasın. Eyvallah sağ olasın. Şu hortum. Heh, tamam.
Korsan. Korsan gel bak. Korsan. Korsan nereye gittin ya? Korsan. Gel bakayım. Gel. Nora gel. Nora. Al bakayım. Gel bakayım. Al. Hani Nora? Hani Nora? Hani korsan? Gel bakayım. Hani korsan? Hadi oğlum gel bakayım. Korsan uçuyor ya. Gel bakayım korsan. Hani korsan? Gel. Korsana baksana geliyor yakışıklı damat. Ama bir şey yapma. Korsan gel oğlum. Korsan. Gel Nora gidecek gel son sevgi dansını göster. Bakın korsan. Korsan gel korsan al. Ya Paris bırak mı milleti ya? Sus lan narkoz. Nora, korsan.
Korsan bile dedi ki bunun dedi sevgi dansıyla. Pars'tan mı korkuyor? Yok canım, Pars'tan korkma. Pars'tan mı korkma lan? Oğlum Pars bak bir şey yapmaz Pars, merak etme. Ben buradayım. Ben korurum seni. Pars herkesi korkutmuş ya. Yani baksana. Arkadaşlar. Sus! Hector vardı, Hector. E, Artvin'deki Hector. Yani korsanla kalıp olarak sus, sus. Belki e, Pablo'yla buluşturduğumuz zaman korsanla da onları buluş, görüş, yani buluştururuz. Bakarız onlara. Yani bana göre hemen hemen korsanla aynı gibi yani kalıp olarak. E, korsan belki biraz o e, sus! yetmiş bir santim dedi ölçüsüne. Korsan yetmiş beş santim. Yani bir dört santimlik fark var ama yani bir iki santim gözden kaçabilir ama yani kalıp olarak şu arka e, kısımlar çok benziyor Hector'un tipi. E, bir de e, ön burun kısmını benzettim yani. Ön burun kısmı da öyle. Yani Escobar gibi e, daha küt değiller. Ama e, şu korsanın ön şuraları daha öyle kalıplı. Ama arka boyu falan, e, kafası falan aynı. Bakayım. Aynen. Hector'un kafayla aynı. Hemen hemen Hector'un kafayla aynı. Yani Hector'un burası biraz daha böyle buradan sivri gibi. Korsanınki böyle aşağı doğru geliyor biraz. Ama e, Pablo'yla Hector Pablo'dan daha büyük. Şey yapacağız. Pablo'yla onları e, ileride tabii buluşturacağız arkadaşlar. O zaman e, Korsan'ı da getireceğim ben buluşturduğumuz yere. Orada hep beraber kameralar önünde kalıplarını görürüz. Güzel bir e, ortam ayarlayacağız ki e, hem e, şey olacak arkadaşlar. Yani köpekleri buluşturduğumuz zaman biliyorsunuz bu köpekler agresif. Hector zaten bir agresif. Yani köpekleri ben zaten e, Oğuz'a da söyledim. Hem tasmadan bağlayacak hem de belden ikisini şey yapacağız. Yani kaza olasılığını yüzde bir değil yani yüzde sıfır olması lazım. O şekilde bir buluşturma yapacağız ki kesinlikle ben e, hiçbir köpeğin yaralanmasını istemem. O şekilde buluşturacağız onları.
Biz oraya gittik. Şimdi o da geldiği zaman buraya. Ama bakın korsanın şu tüyüne bir bakın arkadaşlar ya. Şu tüyü gösteriyor musun? Ya nasıl tüyü var biliyor musunuz? Bakın şuraya bakın. Yani aynı kangal gibi. <laughs> Yani çok uzun değil ama kangal gibi çok uzun değil ama büyük tüyleri yani. Şimdi sus da. Şimdi Lady'nin de tüyü böyle. Ama diğer kardeşlerinin mesela verdiğim hiçbiri böyle değil. Bakın şu Nora'nın tüyüne bakın. Ufacık bak. İnce. Pablo'nunki de bunun gibi. Escobar'ınki de bunun gibi. Lady ile sus. Lady ile Korsan'ınki böyle oldu. Yani sus da ya. Karda yavruluklarını burada karda marda büyüdüler falan. Soğukta büyüdüler diye olabilir diye düşünüyorum. Çünkü kardeşleri de böyle değil yani. Şuna baksana ya. Korsanım benim ya. Bir gece korsan ağlıyor arkadaşlar. Daha önce söyledim mi videoda bilmiyorum ama. Bir gece öyle bir fırtına var ki kar yağmış. Zaten bir buçuk metreden fazla kar var. Rüzgar, kar sesi bir acayip. Elektrikler kesmiş. Ee, yani telefonların şarjı bile bitmiş yani. Telefon arabada şarj ediyor. Karanlık, saat on iki. Bunun sesinden uyuyamıyorum. Bu şey ağlıyor sürekli. Ulan dedim bu niye ağlıyor? Sürekli ağlıyor. Şu alt e, narkozun durduğu yer var ya. Bak tam oraya bağladım arkadaşlar korsanı. Normalde oraya yani kar hep bu taraftan eser. Ama o gece öyle bir fırtına var ki her yönden esiyor yani. Dedim bir gideyim bakayım ne oldu yani, bu hiç susmuyor. İyi ki gitmişim yani. Normalde korsan böyle e, köpek sesi duydu mu bir şey yaptım böyle şey yapar, havlar, uğular böyle. Allah'tan gitmişim, bir gittim ki yani eğer uyuya kalsam bazen o sesten de uyuyorum ben. Ya bir gittim ki kulübenin içinde elli santim kar var. Korsanın her tarafı kar. Korsan zaten beyaz olmuş, bembeyaz. Yani bir tane fener var böyle, onunla gittim oraya. Yani korsanı zaten göremiyorum yani fenerle. O an çıkardım onu, korsanı çıkardım. Narkozun şeyinde çok fazla yoktu ama korsanınki elli santim kar vardı. Yani eğer oraya gitmeseydim korsan sabah, şimdi bağlı ya, bağlı olduğu için salık olsa bir şey olmaz köpeğe de. Bağlı olduğu için hareketsiz kalacak. Orada donarak ölürdü sabah ya. Vicdan azabından yani ben de çok kötü olurdum ya. İyi ki gitmişim. Hep aklıma geliyor korsanı böyle böyle yakından durup sevdiğim zaman hep o an aklıma geliyor. Resmen ağlıyordu ya. Yani fırtınanın şiddetini düşünün yani arkadaşlar.
Korsan. Aslan oğlum. Korsan ya. Korsan. Bakın Nora'nın kafa büyük ama yani korsanın kafasından büyük değil. <laughs> Korsan kulakları var diye şey geliyor. Korsan da böyle yani. Bakayım. Senin kafanı yerim ben korsan. Korsan çok güzel normalde ya. <laughs> Kulakları bir lahanalık yapıyor ama onlar da tatlı oluyor. Nora. Bak korsan Pars'a baktı. Ondan sonra geldi Nora'ya yaklaştı. Bak Pars arkasını dönük ya, onu bile anlıyorlar ya. Arkası dönük diyor, bizi görmüyor şu anda bak bak. Eski olaya bak. Narkoz. Yani kim ısırdı korsan? Buradan bir ısırılmış. Lady ısırmış olabilir onu. Lady bu sırtından da ısırmıştı onu. Şuradan bir yerden. Lady'ye gidiyor, salça oluyor. Lady hemen şeyi veriyor yani. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Nora e, bugün gidecek. Şimdi sahibi geldiği zaman onu salık bekleteceğim. Sahibini gördüğü zaman sevinecek. Artık bu şeyden kurtulacak yani. Burada nereye baksa onunla oynamak isteyen biri var. <laughs> Yani o yüzden buradan bir an önce kurtulmak istiyordur eminim. Ama Nora güzel köpek. Sahibi de onu artık erkek olarak kullansın. Ya sahibi de şey diyor arkadaşlar, yani yani şimdi çiftleşecek normal yolda geçen bir köpekten bir şey olur falan filan olur. O yüzden sıkıntı olur. Bir yavru alıp ondan sonra kısırlaştırmayı düşünüyordu ama yavruyu almadan kısırlaştırsın madem bu, çünkü daha ne yapalım ona ya. Böyle on numara dogolarla çiftleşmiyorsa yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.